Durma durma! Ne yapıyorsun Memiş? Otobüs mü bekliyorsun? Yat! Sürün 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 sürün! Daha hızlı! Daha hızlı! Bu saatten sonra lazımlığa oturmak istiyorsun herhalde. Yersin kıçına kurşunu! Hadi! Sürün! Kafanızdaki ressam beresi değil! Monşer beresi değil! Komando!
Cellat subay bitirdi bizi.
Yetmedi demek. Aferin asker! Sürün!
Komutanım yeter da. Tamam, hepimiz topraktan geldik de. Bu kadar dost olmayalım haşerat alemiyle.
Sürün!
Allah'ım ya Rabbim.
Dağ toprağı çakallar içindir. Çakallar girecek buraya. Anlaşıldı mı? Asker girmeyecek. İnsan girmeyecek. Çakal, solucan, yılan, terörist. Dur! Kalk! Geriye dön! Osman'ın oğlu bugün kırkını çıkardı. Yarın bir gün karşınıza dikilse, abi, sen babamın asker arkadaşıydın. O teröristler yaşıyor mu dediğinde utanmayacaksın. Niye? Çünkü hepsi ölmüş olacak. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Yetişin! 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 Kurban olam yetişin! Yalvarırım yardım edin! Kurtarın yavrumu! Yardım edin!
Dur!
Kurbanınız olam yetişin!
Dur! Dur dedim sana!
Yetişin!
Çök!
Yetişin!
Sakın yanlış yapma!
Ne oldu aslanım?
Yalvarırım yetişin!
Dur ihtarına uymadı komutanım.
İnsan biraz basiretli olur.
Komutanım yardım edin!
Baksana haline. Bir derdi var herhalde.
Komutanım, intihar bombacısı olabilir.
Asmilim ölüyor! Kurtarın onu! Kurtarın onu!
Kalk bacı kalk.
Yetişin!
Kalk. Kalk.
Yetişin! Komutan!
Sakin ol. Sakin ol.
Kurtarın onu!
Sakin ol.
Kurtarın onu!
Ne?